Herkese merhaba. Bugün Healy cihazı nedir, ne işe yarar ondan bahsedeceğim. Healy bir frekans terapi cihazıdır. Alman TimeWaver firması tarafından geliştirilmiş, F D A onaylı bir wellness cihazıdır. Hatta birçok Avrupa ülkesinde tıbbi cihaz kategorisindedir. Sağlığımızı korumak ya da var olan dengesizlikleri düzenlemek için hücrelerimizin ihtiyaç duyduğu frekansları mikro akım uygulama yöntemiyle hücrelerimizin içine verir. Hücrelerimiz gerek yaşın ilerlemesi, gerekse dışsal etkenler yüzünden hasar görür ve olması gereken ideal titreşim seviyesinin aşağılarına düşerek görevlerini yerine getiremezler. Bu şekilde artan bozulmuş hücreler organların ya da sistemlerin görevlerini yerine getirmesine engel olur. İşte bu noktada cihaza yüklü olan programlar düzgün kullanıldığında hücrelerin ideal düzeylerine geri dönmesi sağlanır. Organlar, sistemler ve diğer psikolojik durumlar için ideal frekans aralıkları farklıdır. Healy'nin en önemli özelliği kişiden kişiye ihtiyacın da farklı olduğu gerçeğiyle çalışmasıdır. Her kullandığınızda o günkü durumunuza göre size farklı aralıklarla mikro akım sinyali gösterir. Healy kuantum teknolojisi içerir. Enerji tarihinin büyük mucidi olan Nikola Tesla, evrenin gizemini anlamak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşünün der. Albert Einstein da evrendeki her şey enerjidir ve her şey yalnızca bundan ibarettir demiştir. Bir masanın, bir kupanın, güneş ve evrenlere kadar en küçük şeyden en büyük şeye kadar her şeyin enerji olduğunu kavradığınızda işte o zaman kuantum fiziğini kavramışsınız demektir. Kablolu kullanımda hücrenin içine, kablosuz kullanımlarda da cihazın içindeki kuantum sensör sayesinde kişinin kuantum bilgi alanına frekans göndermektedir. Peki Healy nelere iyi gelir derseniz, bütüncül sağlığınız, sıhhatiniz, canlılığınız, esenliğiniz, teşhis edilmiş hastalıklarınız, ruhsal sağlığınız, çakra dengeniz, iş stresiniz, uyku bozukluklarınız, cildiniz, saçınız, tırnağınız, spor ve beslenmeniz, çocukların okul başarısı, korkularınız, kaygılarınız, bağışıklık sistemi rahatsızlıklarınız, hayvan dostlarınız ve hatta bitkileriniz için ve daha birçok şey için kullanabilirsiniz. Sizler de Healy cihazı için danışmanlık veya bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Çok sevgiler.